Merhaba Televole.
En güzel mutlu günler sizlerin olsun. Sile'de maceralarım tüm hızıyla sürüyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi VIP araca bindim. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Sueño Golf Otel'e gidiyorum. Golf oynamaya. Bugün golf günü, kusura bakmayın. Her cuma günleri golf oynarım. <laughs> Çocukluğumdan beri, 8 yaşından beri golf oynarım. Şimdi golfe gidiyorum. Görüşmek üzere. Ve işte Cebrail Hoca ile birlikteyim. Gidiyoruz. Hocam beni götürüyor. Hocam beni nereye götürüyorsunuz?
Black Pines'a gidiyoruz golf oynamaya.
Kaç delik hocam?
18.
Daha fazla delik yok mu acaba?
Bizde 36 delik var da şu an 18 oynayacağız. Hayır, sahanın biri kapalı şu anda bakımda.
Evet.
Sezona hazırlık yapıyoruz. 18 oynayacağız bugün.
41 delik var mı peki hocam?
Yok, <laughs> bir delik yok.
<laughs> Ben eski golfçuyum. Söylemedim bak, eski golfçüyüm. Çok eskiden oynamıştım. Yıllar evvel.
Yıllar evvel.
<laughs> Yıllar evvel, evet, gidiyoruz.
Koçlardan sonra golfü ilk bulanlardan Koçlar aslında bir çoban keşfetmiş.
Tabii. İlk kim çıkardı? İskoçlar mı çıkardı golfü?
Böyle değnekle falan vururken.
Allah Allah.
Daha sonra kraliyet ailesi müşkül olmasınlar diye yasaklıyor. Ondan sonraki süreçlerde kraliyet ailesi düzenleyip oynatıyor. Ondan sonra da zaten zengin spor olarak biliniyor. Cengiz'le çıkarız, tamam. Şu anda geldik. Şimdi önce bir başlangıç noktasına gidelim. Oradan bir atış yaparak başlayacağız. Evet, şimdi geldik.
Evet. Bu nedir hocam? Zürafa kafası.
Bunlar cover. Sopaların başlarına takıyoruz. Büyük sopaların, driver robotların birbirine çarpıp zedelenmesinler diye.
Ha, zarar vermesin diye.
Evet, ondan dolayı.
Değerli çünkü değil mi şeyler?
Tabii ki. Sopalar çok değerli.
Sopalar değerli. Kaç para bir sopa?
Markalarına göre değişiyor ama şu elimde gördüğünüz ilk çıktığı dönemlerde 370 euro falan. Zaten bunların hep üst modeli çıkıyor. Aynı nasıl telefonlarda varsa iPhone'larda falan bunların üst modelleri çıkıyor.
Evet, bunun akıllısı var mı akıllısı?
Güzel bir. Yok. <laughs> Oyuncunun şeyi var, tekniği var.
<laughs> Akıllı. Gitti mi?
Şimdi buradan hedefimiz başlangıç noktasından topu deliğe, girine olan kısma topu 4 vuruşta o deliğe sokmamız.
Ben vurmayacağım mı?
Şimdi size diğer sopayı vereceğim.
Hangisini? En küçük çocuk sopası mı bu?
Hayır, <laughs> başlangıç sopası.
<laughs>
Hatırlatma sopası. Buyurun.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler. En iyisini verin de daha büyüğü yok mu o topun?
O foot golf'e gidiyor. <laughs> Şimdi buyurun, öyle yapacağız. Birleştirin ellerinizi. Heh, tamam.
İyi mi şöyle? Şeyim, duruşum iyi değil mi?
Tam topu da ayaklarınızın ortasına alın. Heh.
Abi şuradan vursam. <laughs>
Koşarak vuracaksınız o zaman.
Hocam hazırım.
Evet.
Alıyorum şeyimi. Alıyorum hocam.
Tamam. Tekrar deneyin.
Tutuşum iyi mi?
Tekrar. Tutuşunuzu yukarı kalkmayın. Kafanız sabit kalsın.
Ben havaya baksam olmaz mı? <laughs> Buraya bakıyorum, sopayı kaldırıyorum.
Tamam.
İnşallah vururum ha. Pek kendi emin değilim ama sizce vurur muyum vuramaz mıyım?
Deniyoruz. Denemeden bilemiyoruz artık.
Bakacağım abi. İnşallah vururum. Hocam! <laughs> Hocam adamlar görmesin. <laughs> Hocam görmesinler. Abi şuraya bak, çimi oldum ya. <laughs> Hocam. Hocam.
Biz en iyisi <laughs> ileri gidelim.
Hocam. Hocam gör, dur şuraya kapatayım.
Şu böyle konuyu.
Hocam dur. Abi çim gitti ya. Değil mi?
Evet, tekrar alayım.
Vurayım mı bir daha? Sakata gelmeyelim hocam. Öteki çime de şey.
Topu ortalayın şimdi. Ayaklarınızın ortasına alın.
Dur şunu biraz şey. Şuradan vurayım da bari garanti olsun.
Evet.
Hocam vurdum, görmediniz mi? <laughs>
Şimdi bu açıdan çekiyorum.
Ben bunu 80 sene olsam yine vuramam abi. Ben bu kadar kabiliyetsiz bir adam görmedim. Kendime söylüyorum yani. Sıfır kabiliyet. Hocam niye
Bunlar denemeydi. Hepsi denemeydi. Şimdi vurun artık.
Alttan vurayım bari de gitsin. Bu zaten bir daha vurmayacağım. Bu son. Vurursam vururum, vuramazsam golf hayatımı burada sonlandırıyorum. Final vuruşum. Vurursam vurdum, vuramadım final.
Zengine ilk adım. Güzel. Hala gidiyor.
Vallahi deliye soktum. <laughs> Evet.
Alayım de şeyi.
Buyurun, buyurun hocam. Orayı da mahvettik yemin ederim ya. O çim çıkması için altın <laughs> hani buradan kaçalım da sakata gelmeyelim. Adamlar görmesin bizi. Hadi gidiyoruz. Dur topumu alayım ben abi. Topum nerede? Aa, deliğe sokmuşum vallahi topu. Aa, lağım deliğine girmiş.
Sağda yok öyle bir şeyler.
Top yok. Aa, topum yok. Top kayboldu değil mi? Bunu renkli yapsalarmış keşke. Yeşil olsa daha iyi değil miydi?
Topları mı?
<laughs>
Tabii daha uyumlu olurdu ama bulmak daha da zor. <laughs> Ha, burada şu anda.
Ha orada. Dur alayım ben. Topa bak abi, gömülmüş. Vay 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 vay. Çok iyi vurmuşum ha. Buraya getirdim karavanı. Park edeyim dursun abi. Tam karavanlık burası.
Deliğe sokan kolayı ısmarlar. İddiaya girdik. Hoca diyor ki sen diyor deliğe sokamazsın. Bak helikopter geldi.
Evet, şimdi sizde.
Helikopter geldi. Şeye mi geliyor? Buraya mı iniyor? Eyvah, buldular beni. El sallıyorlar. Bunu artık herhalde atarım yani. Şey değilim yani. Dur gözlüğümü takayım da havam olsun. <laughs> Bu helikopter de geçti ya, bütün şeyimi bozdu. Ses duymamam lazım. Transa geçiyorum şu anda.
Oo, bravo.
Yani hocam tek atış.
Tebrik ediyorum.
Ha, nasıl, iyi değil mi?
Çok iyiydi.
Başarılı bir öğrenci miyim?
Zaten başarmışsınız.
Evet. Golf hayatım burada sonlandı. Gidiyoruz artık hocam.
Golfü zirvete bıraktık.
Zirvede bıraktım ha. Yeter. Benim için golf tamam, zirve. En iyi şeyim de bitirdim abi. Tek vuruşta soktum mu soktum. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere hocam. Allah'a ısmarladık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Akşam konsere geliyor musunuz?
Muhtemelen gelirim.
<laughs> Konserde görüşürüz o zaman. Sibel Can'ın konseri var. Konserde görüşürüz.
Yine başımda gel gibi sardılar. Deli yapsa da gönül aldırmıyor. Ama çıkmaz çıkmaz o gözleri tamam gider. Ağlar oldu bu gönül derman bilmiyor. Bütün
Adını yazdım, yarim, bulacaklar kazmasın. Işık masal dinlemek zor, yarim hem ağladım hem anlattım.
Bence yaşansın bir de aşkın. Gidene hoş ver, gelene hoş geldin de başka çaresi yok. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmaz. Harikasınız. Güneş çalmadı sana, güneş çalmadı sana. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana sarılayım, oy oy. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzel? Yaşlarıma benden selam söyleyin sırdaşlarıma. Böyle de küsmek olmaz ki, seni gibi zalim ya. Sormadı kısmet olmaz ki, seni gibi hain ya. Böyle de küsmek olmaz ki, seni gibi zalim ya. Sormadı kısmet olmaz ki, seni gibi hain ya. Bana ne, bana ne, bana ne biri al, biri al, Allah, bana ne, bana ne, bana ne biri al. Salla, salla,
Günaydın. Saat tam 6'yı çeyrek geçiyor. Günaydın.
Saat tam 6'yı çeyrek geçiyor ve yola çıkma <laughs> zamanı geldi. Evet, Sueno Otel'den ayrılıyorum. İstanbul'a doğru gidiyorum. Bakalım kaç saatte gideceğiz İstanbul'a. Dur şu kronometreyi yine sıfırlayalım da. Dur şimdi sıfırlayacağım. Herhalde bir 12 saat falan sürer gibi bir his var içimde. <laughs> Geçen de birisi yazmış. Abi kıskandım. Bende de Vespa var. Senin gibi İstanbul'dan Bursa'ya gittim diyor. <laughs> Keşke gitmez olaydım diyor. Her tarafım ağrıyor diyor. E kardeşim yani bu iş kolay değil yani. Bu iş öyle kolay değil. Biz gerçek rider'ız. Hadi bakalım. Yavaş yavaş İstanbul'a gideceğiz. Hareket başlasın. Motosikletin de saatini şey yapamadık abi. Bu 6'yı 6 geçiyor. Bu 6'yı çeyrek geçiyor. Hadi. Kronometrenin de şeyini verdik. Kamera da gitti. İstanbul'da hem motoru bakıma yaptıracağız hem de kamera yaptıracağız. Yaptırmayacağız. Değiştireceğiz kamerayı. Yenisini alacağız. Hadi bakalım. Bana hayırlı yolculuklar. İstanbul yolculuğumuz tüm hızıyla <laughs> devam ediyor. Benzin almak için durdum. Isparta 55 kilometre mi? Herhalde Leva'da gördüm 55 kilometre yazıyordu. Bak bu arada burada da şey varmış. Satılık traktör. <laughs> İsteyen varsa. Bak hizmette 535 716 12 37. Traktör istiyorsanız buyurun efendim. Satılık traktör. Hadi bakalım. <sighs> Az saatimiz kaldı ya. 9 saat sonra <laughs> İstanbul'dayız. Hadi görüşeceğiz. Afyonkarahisar yolunda durdum. Niye durdum biliyor musunuz? Bugün benim için çok <laughs> büyük bir gün. Bakın motor kaç oldu tam? 41 bin. Abi motor Afyonkarahisar yolunda 41 bin oldu. 41 bin kere <laughs> maşallah. Şey dedi ya, usta dedi ya 41 binde gel diye. Geçeceğiz ama yapacak bir şey yok. Her neyse. Ulan kim der motor Afyonkarahisar yolunda 41 bin olacak diye. Ulan helal olsun sana Vespa be. 41 binde gördük. Hadi daha yolumuz var. 2 gün sonra İstanbul'dayız. <laughs> Böyle gidersek 2 gün sonra İstanbul'dayız. Az kaldı az. Ulan kaç saat oldu? Kaç? 2 saat 52 dakika olmuş. İyi. İyi gidiyoruz. Maşallah maşallah. Dur vurayım kafama.
Taşırma.
Beyefendi taşırdınız.
Ya ne yapıyorsun ya? Gram olmuş taşlılar. Abi içeri kaçacağım.
Dedim taşır diye sana.
Vallahi nazar değdi bak görüyorum görüşürüz.
Benzin aldım. Taşırdı çocuk. Taştı. Benzin taştı. Gitti. Kapatalım da. Kapak da kapanmıyor. Bu arada kaç kilometre oldu bakalım bir. 41.277. Kütahya'ya geçtim. İstanbul'a doğru gidiyorum. İstanbul'da 350 kilometre. Daha yolumuz var abi. Kaç saat oldu? Ona da bakalım. Oha. 6 saat 24 dakika olmuş. Daha 6 <laughs> saatimiz daha var. Hadi görüşeceğiz. 6 litre aldı bu arada. Nereden geliyoruz abi?
Antalya'dan seninle beraber geliyoruz.
Valla.
Şu anda Eskişehir sınırlarındayız.
Eskişehir'deyiz abi.
Evet.
Nasıl, iyi gidiyor mu?
Gayet güzel gidiyorsun. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Taşırdım benzini. Dedim taşırma sana.
Kanal var mı?
Var yaz Taner Güngör hemen izle.
Taner Güngör, tamam.
Ha.
Ne zaman atarsın videoyu?
Bu 2 hafta sonra falan.
Benim için?
Seni de çektim bak. <laughs>
Sağ ol.
Hadi benzini aldık. Yola devam.
Hadi rastgele.
Hadi görüşürüz abi.
İyi yolculuklar.
Abi de beni Antalya'dan beri takip ediyormuş. Ha, takip etmiyor da görüyormuş hep yolda. Ben mola vermiyorum abi. Sadece benzin alıyorum, devam ediyorum. Abi diyor ki helal olsun vallahi diyor. Hadi. Çıktık gidiyoruz. Speedy Gonzales gidiyor. Speedy Gonzales. Olaylar olaylar olaylar. Bursa yoluna gireceğime şey yoluna girdim. Sakarya yoluna. Sakarya'dan <laughs> gideceğim şimdi. Bilecik yoluna girdim. Sakarya 10 kilometre kaldı. Bu arada bakın 8 saat 28 dakika oldu. Tam tamına. Buradan da benzin alayım dedim. Benzin kalmamış. Motorda da baksana 2 diş benzin kaldı. Her neyse. Demek ki şey, ah saçıma takıldı. Hadi şeyden gideceğiz abi. Sakarya'dan. Hadi görüşürüz. İstanbul'da artık. Hadi bakalım. Geldik İstanbul'a 10 saatte. Yolu uzattım abi. Yolu uzatmasak daha erken gelecekti. Buyurun size Boğaziçi Köprüsü.
Sana bir şey söyleyeyim, hiç yorulmadım ha. Bir 10 saat daha giderim.